Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı akşamlarınız, huzurlu akşamlarınız olsun. Güzel bir akşamdan hepinize sevgiler, selamlar olsun. Nasılsınız? Umarım sağlıklısınızdır. Umarım huzurlu, mutlusunuzdur. Can dostlarım, sabahleyin sizlerle bir kahve yorumu paylaştım. Ee, sanırım bildirim düşmemiş. Bildirim düşmeyen gönül dostlarım, kanalımda bulunduğunu zamansız zamana niyetlendiğim için denk geldiğiniz zaman gönül rahatlığıyla izleyebileceğinizi, dinleyebileceğinizi hatırlatmak isterim. Hafta sonuna özel bakımlarda kampanya vardır. Ee, bireysel danışmanlıklar ve çalışmalar hakkında detaylı bilgiyi sıfır beş yüz otuz sekiz üç yüz on iki on sekiz yetmiş yedi numaralı WhatsApp hattından asistanımla görüşerek alabilirsiniz. Şimdi senin için önce harf seçmek istiyorum. Sen de uyumlanmalarını bana söylersen çok iyi olur. İlk harfim I, I, J. İkinci harfim Manisa'nın M'si. Üçüncü harfim Paris'in P'si. Fransa'nın F'si. Diyarbakır'ın D'si. Edirne'nin E'si. Adana'nın A'sı. Son harfim Konya'nın K'si. Niyetini, dileğini söyle. Aldım, kabul ettim dediğin tüm güzellikler seninle olsun. Can dostlarım, pozitif enerjileri gönderdiğinizde bakın birebir size uyumlanacaktır. İlk gördüğüm, senin de gördüğün gibi fincanımdan kısmetlerin taşmış, bilgin olsun. Ee, Can dostum, çıkan yollar var, yol kararların. Ee, yol kararları sana gelecekle ilgili netlikler, detaylar verecek. Çıkan yollar, kararlar senin için e, özellikle özgürlük, özellikle isteklerine kavuşmak demek. Bu nedenle kararlarında ısrarcı ol. Öyle bir zaman içine giriyorsun ki ısrarcı olduğun her konuda kabul olunacak. Geleceğin için dileklerine, e, dileklerin de yürümen gereken yola bağlı. Yani yola göre hareket edeceksin. İşte o zaman yürümen gereken yolda ilerleyeceksin can dostum. E, düşüncelerin, Gerçekleşecek olan şeylere, düşüncelerin bir takım değişikliklere, düşüncelerin kocaman köklü bir olaya sebep olacak. Öyle bir şey söyleyebilirim ki sana, hayatında sanki böyle köklü bir bahar havası, ee, sanki böyle bahar ayında gibi hayatında çiçekler açacak. Sanki sen e, bu olaydan çok fazla faydalanacaksın. Birisi seni koruyacak, adeta böyle kol kanat gerecek bir kişi. Bu kişi kuvvetli bir kişi. Bu kişi kendi kuvvetli, bu kişinin arkası da kuvvetli, yani güçlü birisi. Aynı anda güçlü kuvvetli olduğu kadar temiz kalpli birisi bu kişi ve sana iyiliği dokunacak bu kişinin. Tanıdığın, sevdiğin, kan bağında olabilir bir kişinin haberi var. Bu haberi de hastalık haberi olacak can dostum. Yani öyle söyleyebilirim ki e, haberi var, hastalık haberi. Sanki böyle çok büyük sıkıntı değil ama e, çabuk atlatılacak bir sıkıntı diyelim en iyisi biz buna. Hakkında hayırlısı olsun. Sağlık problemleri sağlıkla sonuçlansın. Gerek hane içerisinde, gerek sosyal çevrende, gerek iş hanende oldukça sıkıntılı bir süreçten geçiyorsun. Çünkü sorumlulukların oldukça fazla. Yani üzerine oldukça fazla sorumluluk yüklenmiş. Ama e, akıllıca davranırsan, tedbirli olursan e, özellikle üzerindeki sorumluluklardan kurtulacaksın. Yani sorumlulukların hafiflemeye başlayacağını söylüyor benim telvelerim. Öncelikle aileden birisi senin yükünü atlatmak, senin yükünü hafifletmek adına bir adım atacak. Ve kısa zaman içinde de e, ona destek olacak, yardım edecekler var. Derin bir nefes alacaksın can dostum.
Çok güzel bir aşk çıkmış. Çok güzel bir kalp çıkmış. Bu da ikili ilişkilerle ilgili. Adeta sana böyle göz kırpıyor. Ama buradaki aşkı görmek, yaşamak, alıp kabul etmek tamamen senin bakış açına bağlı. Bu konuda eskiye takılıp kalmazsan, biraz daha esnek düşünürsen her şey güzel olacak can dostum. Karşına çıkacak insan belki mükemmel değil. Karşına çıkacak insan belki harika değil. Ama seni sevecek, hem de çok sevecek gibi görünüyor. Canım, senin almak istediğin bir şey mi var? Sanki almak istemişsin ama olmamış. Fiyat mı, zaman mı, para mı? Neden olmamış bilmiyorum ama olmamış bir şeyim var. İşte bu istediğin şeyi alman için önüne fırsatlar çıkacak. Bu büyük bir evde olsa, bu bir e, beklenti arabada olsa, bu beklenti bir koltukta, bir dolapta olsa olacak. Çünkü yakın zamanda istediğini alabilmen için eline para geçecek. Aslında istersen biz buna büyük bir kazanç da geçecek eline diyebiliriz. Yani e, almak istediğin neyse dilediğin gibi niyetlen, almak için fırsat bulacaksın can dostum. Adında soyadında iki tane E harfi olan bir kişinin sana iki tane birden haberi var. Ve bu haberleri sana aynı anda verecek. Ama bil ki iki haberinin önünü de yıldızlar açmış. İkisinin de önü açık. İyi haberleri aldığında üzüntün kalmayacak diyebilirim. Şu anda var olan sıkıntını da üzüntünü de unutacaksın. Hanede yaşanan zorluklar var. Hanede yaşanan zorluklara el atılmazsa, çözüm bulunmazsa daha farklı, daha e, zorlu zorluklar çıkacak diyebilirim. Aslında zorluk çıkartan sen değilsin ama zorluk çıkartan var.
Sanki bu kişi haneye zaten daha önce de tedirginlik vermiş, huzursuzluk vermiş. Yeni bir olay değil. Ama e, eğer ki biraz el atılırsa, yani e, biraz tepkili davranılırsa bu kişi bu zorlukları bir daha çıkaramayacak. Bir de bu zorluklar sizi, yani ailenizi birbirinize daha da bağlayacak can dostum. Eskilerden birisi var. Eskilerde kaldı demiş olabilirsin ama bu kişi seni unutmamış can dostum. İşte hafta sonuna özel bu kişiden sana gelecek bir haber var. Ama sen bu kişiyi hayatına alır mısın? Özrünü kabul eder misin? Orasını sen bilmelisin. Peki bu kişi bana hayırlı mı dersem, çok yönlü çıkmış, böyle bir olay yaşarsan bireysel danışmanlık almadan, özel danışmanlığa bakmadan evet deme derim. Ama e, sana verilen kararların arkasında durmadıysa bu kişi, dikkat etmende fayda var. Hafta sonuna özel arkadaş ya da dost çevrenden yaptığı hareket ya da kullandığı kelimelerden dolayı üzülebilirsin. Yani e, belki o farkında, yani belki o farkında değil ama sen kafaya takabilirsin. Ama e, aslında onun isteyerek yapmadığını görüyorum. Ama sen eğer ki kafana takılır, evet ben hemen kafama takarım diyorsan hafta sonunu genelde yalnız geçirmeye gayret göster. Canım benim, on beş gün sabretmen gereken, on beş gün isyan etmemen gereken bir durum var. Bu on beş gün sonra sıkıntı yaptığın konuda e, şans kapıların açılacak diyebilirim. Bir kısmet görünüyor ama bu kısmetin parasal bir kısmet. Para var yani.
Ama işte detayı sabırsızlık etmemen lazım. Yoksa e, bu para biraz sana zor gibi gelir, haberin olsun. Ama bakımımda mutluluk var, bakımımda huzur var, huzur dolu başlangıçlar var. Yeni başlangıçlar var. Önümüzdeki hafta sürecine baktığımda yıldızın güzel bir konuma geçeceği için bu durumu iyi değerlendirmende fayda var. Yıldızın çünkü yer değiştiriyor. Pek çok gönül dostumun kalbini kapattığını, artık sevgi, aşk istemediğini, gönlünü kilitlediğini görmekteyim. Doğru bir seçim değil ama doğru insanı bulana kadar e, kilitli kalması da senin güvende olman demek. Çünkü zorlu yollardan geçmişsin ve hala geçiyorsun. Ve gerçekten e, güçlükle çözülen durumlarla karşı karşıya kalmışsın ve hala aşamadığın, bitiremediğin bazı konular var. Buna rağmen e, eskiyi düşünüyorsan, eski kişiyi düşünüyorsan, demin de söylediğim gibi senden şans isteyecek, tabağında da çıkmış, bilgin olsun. Ama içinde sevgi var, içindeki sevginin ışığını görmekteyim can dostum. Fakat e, duygularında netlik kazanmayan bazı olay var. Yani duyguların tam olarak netleşmemiş. Bu yüzden de pek çok gönül dostumun kendini yarım hissettiğini söyleyebilirim. Bir tünel, bir girdap, bir çıkmazdasın ama inşallah hepsinden toplanacaksın. Yaşadıkların acı, yaşadıkların zor ama yaşadıkların acı da olsa deneyim kazandırmış, hala da kazandıracak can dostum. Bu deneyimler emin olabilirsin senin yeniden doğmanı sağlayacak can dostum. Yani çektiğin çileler boşa değil. Şu anda kendini eksik, kendini yetersiz hissediyorsun, hissediyorsun ama artık zincirleri kırdığın zaman kimse seni tutamayacak can dostum.
Bu süreçte yapman gereken kendini sevmen. Bu süreçte yapman gereken kendine sarılman. Kendini sevdiğinde, kendine sarıldığında her şey güzel olacak diyor benim telbelerim. Takıntı yaptığın konular var. Bunlara çokça odaklanmışsın. Özellikle bir erkek var. Bu erkekle ilgili bazı takıntıların olduğunu görüyorum. Ama bunun sıkıntısı da sana yansımış. Ee, biraz şeffaf, şeffaf olmanda bu konuda şeffaf davranman gerektiğini de hatırlatabilirim. E, beklentilerin var. Beklentilerin devletle alakalıysa sürpriz bilgiler gelebilir ama beklentilerin gündelik yaşantısıysa zamanı değil diyor benim bakımım. Hayata karşı bakışın gerçekçi olmalı. Aşka inandığını görüyorum ama bir ilişkinin yalnız aşkla yürüyemeyeceğini de bilmelisin. Sevdiğin kişide sadakat, sevdiğin kişide dürüstlük aramalısın. O zaman aşka inanmak seni mutlu edebilir. Bu aralar iletişim trafiğin oldukça yoğunlaşacak. Arka arkaya alacağın haberler var. Bunlar seni sevindiren, mutlu eden haberler olurken e, ama yolunda gitmeyen bazı şeylerinin de olduğunu görüyorum. Bu yolunda gitmeyen bazı şeylerin de endişe verdiğini, e, seni üzdüğünü görüyorum. Karamsarlığa kapıldığını görünüyorum. Ama sanki e, sorunların çözülsün istiyorsun. Fakat benim bakımım sorunlarının çözülmesinin biraz konuşmaya bağlı olduğunu, yani karşılıklı konuşmaya bağlı olduğunu söylüyor. Ama olumlu diyaloglar da kurabilirsin ve sonuçta da iyi mi iyi, güzel mi güzel sonuçlar alabilirsin. İşle ilgili sıkıntıların varsa, parayla ilgili sıkıntıların varsa acilen planlı, düşünceli olup hareket etmelisin. Özellikle e, yaptığın yatırım varsa, acabalar varsa kapan, kafanda bu yatırımlarla alakalı e, güzel beklentilerin olmalı. Yani şunu söyleyebilirim ki yatırımlarınla ilgili iyi sonuçlar alacaksın.
e, güzel kapıların açılacak. Kariyer açısından şanslı, verimli, güzel bir döneme giriyorsun. Tabii ki bu dönemi iyi değerlendirirsen. Sıkıntılarından kurtulmak istiyorsan bu aralar ailene daha fazla odaklanmalı, kendine değil, hayata ilave yükler eklemelisin. Bak can dostum, yakın çevren, kardeşlerin, çocukların, ee, bunlarla birlikte olman gerektiğini ısrarla telvelerim söylüyor. Çünkü kalabalık içinde olursan, onları ihmal etmezsen, tereddütlerin, soru işaretlerin biterken onlarla da ilgili olumlu geri dönüşler alacaksın. Ama e, yeni başlangıçlar var. Bu yeni başlangıçlar da beraberinde güzel gelişmeleri getirecek. E, ben senin yıldızların arasında olumlu yönde etkilendiğini görüyorum. Yıldızlarının konumu değiştikçe sen de etkileneceksin. Burada tekrar tabakta olduğu gibi söylüyor, kendini sevmelisin. Yorulduğunu görüyorum. Yorulmuşsun ama devam etmek zorundasın. Değişmesi imkansız, olması imkansız gördüğün şeyleri sen istersen oldurursun. Geçmişteki olumsuzluklara kayıtlı kalmazsan şimdi hayatını toparlayabilirsin. Yaşadığın her türlü sıkıntının çiçek açtığını, mutluluk verdiğini görmekteyim. Emin olmadığın hiçbir şeye evet deme. Emin olmadığın hiçbir duyguya evet deme. Seni özleyen olabilir. Özlemek farklı bir şey. Sana aşık olabilir. Sana aşık olmak farklı bir şey. Her şey yolunda olsun istiyorsan, umutlu olmak, mutlu olmak istiyorsan, doğru zaman, doğru kişi, doğru duygularla sana geldiğine emin olmadan adım atmamalısın. Hakkında hayırlısı olsun. Her şey gönlünce olsun. Yeniden dediğimiz süreç gece bakımı olsun. yirmi üçte yayındayız. Şimdilik hoşça kalınız. Beğeni tuşu, yorum tuşu, paylaşım, teşekkür butonu kanalıma ilgi saygıdır. Kontrollerimi yaptığımda sıkı takipçilerimin zaten e, bunları kullandığını, kullandığında da uyumlanmalarının bol olduğunu hep beraber yorumlarda görmekteyiz. Kendinize iyi bakınız, hoşça kalınız.